Başka çaren yok.
Ben kendim giderim. Geçirmene gerek yok.
Hı. İyi. <laughs> Boşanmamız hayırlı uğurlu olsun o zaman Cemre Hanım.
Hayırlı olsun Cenk Bey.
Agah babanın planı bu galiba. Gerçekten şaka gibi. Neyse neyse boş ver Nedim. Bizim bunlarla kaybedecek vaktimiz yok değil mi?
Tamam. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoş geldiniz Yusuf Bey. Bizim de gözlerimiz yollarda kaldı.
Hoş bulduk. Ne haber ortak?
İyi. Ortak.
Ne diyor lan bunlar?
Cenk.
Bu akşam vereceğiniz davet için bizim hazırlıklarımız tamam. Dilerseniz organizasyon konusunda uzman arkadaşlarımızı da görevlendirebilirim.
Hiç gerek yok, hiç gerek yok. Ben her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşündüm. Ama acaba diyorum herkese davet etmesek mi? Malum gelmek isteyen var, istemeyen var. Değil mi?
Bak, bak bir tatsızlık çıkmasın lütfen.
Ee, Agah Bey'le de görüşsem buradayken.
Amcam bu projede bizimle birlikte yer almayacak. Dolayısıyla bundan sonraki prosedürü birlikte yürüteceğiz.
Cenk.
Bence biz bütün detayları odada konuşalım. Buyurun.
Bak lütfen tadımız kaçmasın.
Bak gör. Bu kahramanı olduğun adamı tanı Cemre. Onun intikamını gör. Hırsını gör. Yüzleş artık şununla.
Ne içersiniz?
Ben kahve alayım.
Ben de bir kahve alayım.
Üç tane kahve.
Siz teminatı yatırmasaydınız hepimiz büyük zarar edecektik. Konsorsiyum bir tarafıyla çok karlı, bir tarafıyla riskli bir girişim. Geçenki toplantıda Ceren Hanım biz imza atmıyoruz deyince açıkçası hepimiz çok gerildik.
Yusuf Beyciğim, kusura bakmayın ben yanlış anlamışım sizi. Hem bizim sizinki kadar tecrübemiz yok.
İşte o da bende var.
Sen kimsin lan? Bırak.
Cenk lütfen.
Cemre bırak dedim.
Cenk bekle beni.
Bırak.
Cenk lütfen dedim sana. Sana söylüyorum.
Bırak Cemre bırak.
Cenk sana... Cenk, Cenk sana dur dedim.
Nedim, Nedim, Nedim.
Nedim sen ne yapıyorsun?
Ne oluyor ya?
Babamın emeklerinin üzerinde tepiniyorsun şu anda. Ben buna izin vermem.
Siz benim olanın üstünde yıllarca tepindiniz. Ben benim olanı alıyorum. Neyin hırsı bu?
Yeter! Ya yeter, siz neyi alıp veremiyorsunuz ya? Siz kardeşsiniz.
Ben kaçayım. Konuşuruz yine.
Kusura bakmayın Yusuf Bey. Doğal olarak hazmedemiyorlar tabii. Abla! Bak al bu kıskanç kocanı götür sinirini annesine sıçratsın.
Cenk hadi lütfen gidelim. Lütfen. Lütfen. Benim için.
Ben burada olduğum müddetçe ikinize de rahat yok ha, haberiniz olsun.
Hı hı. Nedim? Nedim bak lütfen lütfen takılma lütfen. Boşanma planları boşa çıktı diye yapıyorlar. Lütfen, lütfen.
Ah. Damlacığım, ben çok kötüyüm, dikişlerim açıldı. Evet, loftayım. Oh. Ah.
Bana bir daha sakın siz kardeşsiniz falan deme. Çok fena patlarım sana Cemre. Haberin olsun.
Tamam. Tamam demeyeceğim. Hadi çıkalım ne olur.
Biz niye birlikte çıkıyoruz ki? Biz boşanmıyor muyuz? Niye numara yapıyoruz ki? Ne gerek var?
Ben de aksini iddia etmiyorum zaten. Ama ben çıktığım zaman siz yine birbirinizi yiyeceksiniz yani. Biliyorum. Güvenmiyorum size. Cenk, hadi lütfen.
Tamam. Efendim Damla.
Abi annem aradı, çok kötüymüş, hemen gel dedi. Lütfen abi bak ben yoldayım, sen de gel lütfen.
Tamam, tamam. Biz biz hemen geliyoruz. Tamam. Tamam. Tamam, geliyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.